Herkese merhabalar, ben Burak Şolt ve yeni bir inceleme videosuyla daha karşınızdayım. Bu videoda sizlerle beraber Gigabyte Aero on yedi H D R'ı inceleyeceğiz. Güçlü bir makine, içerik üretme üzerine kurulu, ekranı açıkçası bu cihazı özellikle ayırıyor. Şimdi isterseniz detaylarına inelim. Gigabyte, Türkiye'deki dişli dizüstü sektörü için yeni lakin fiyat performans açısından daha önce incelediğimiz Aero on beş K C gibi modellerle avantaj sağlayabilen bir marka. Test masamızdaki Aero on yedi H D R adından da anlaşılabileceği üzere on yedi inçlik dört K ekranı dolayısıyla yine özellikle içerik üreticilere odaklanan, bu sefer segmentinden beklenebilecek fiyatta bir makine. Aslında bir sürü Aero on yedi var. Kimisi on birinci nesil Intel işlemcili dört K altmış hertz ekranlı, kimisi onuncu nesil işlemcili Full H D üç yüz hertz ekranlı. on birinci nesil ve yüksek tazeleme hızlı versiyonda yakında gelir tahminen. Kapağı metal malzemeden, soğuk metal hissiyatı var, tuttuğunuzda güzel hissettiriyor, parmak izi tutabilir, temiz kullanmak gerek. Hoş bir Aero yazısı görüyoruz. Alt çerçeve karbon fiber görünümlü, ne bir oyuncu dizüstüsü kadar süslü ne de düz bir makine diyebileceğiniz kadar sade. Ufak dokunuşlarla orta şeker tutturulmuş diye düşünüyorum. on yedi inç ekranlı bir makine, içinde doksan dokuz watt bölü saatlik bir batarya var ki uçak seyahati yapabilmeniz, yani yanınıza alabilmeniz için üst limit bu zaten. Bu şekilde iki nokta seksen iki kilogram ağırlığında. Çok benzer donanımlı M S I G E yetmiş altı Raider iki nokta dokuz kilogram ağırlığında, yani segmenti için normal bir ağırlık. R T X üç bin yetmişli on beş nokta altı inç makineler tam iki kilogram civarlarına bulunabiliyor. Taşınabilirlik tarafını özetlemek gerekirse arkadaşlar, büyükçe iki yüz otuz wattlık adaptörü ile beraber öyle her gün yanınıza alabileceğiniz tarzda on üç inçlik, on dört inçlik dizüstüler gibi değil. Onu defter gibi yanına alıyorsun, götürüyorsun ama bu bir sırt çantası istiyor. Lakin sırt çantasıyla olur var. Orada bir sıkıntı yok. Ve şöyle bir şey var aslında. Siz iyi kazanan, iyi para kazanan bir içerik üreticisiyseniz zaten tahminen bir arabanız da olacak. Yani bu makineye el verdiyse bütçeniz, arabanız vardır diye tahmin ediyorum. Dolayısıyla ağırlığıymış, adaptörüymüş, taşınabilirliğiymiş, belki de bu konular üzerine hiç durmaya gerek yok. Kapak ve menteşe tarafı testten geçti gördüğünüz gibi. Benim için çok önemli bir test kendisi, çünkü olaya bakışım şu şekilde: dizüstümün menteşe ayarı iyi olacak. Tek elle açabileceğim, öyle altı da beraberinde gelip yalpalamayacak. Salıntı var mı peki ekranda? Evet, salıntı var. Gigabyte Fusion R G B Chiclet klavye. Tuşları teker teker kontrol edebiliyorsunuz. İstediğiniz renk ve efekti girebiliyorsunuz. Gün ışığında da karanlıkta da rahatlıkla görünüyorlar. Işık şiddetleri gayet iyi ama keşke F tuşlarındaki mesela multimedya görevleri de aydınlatılmış olsaydı. Karanlıkta biraz ezber gerektiriyor bu şekilde. Aero on beş K C'de mesela klavye gövdenin tümüne yayılıyordu. Aero on yedi H D R'da yer olunca tabii numpad de var. Sağında solunda boşluk alan da var. Tuşların arasındaki boşluklara bir süre alışmak gerekiyor. Alışılır, bir sorun değil.
Klavye sessiz bir klavye. Ne kadar sert basarsanız basın klikli bir anahtar sesi gelmiyor. Kütüphanede, toplantıda etrafa rahatsızlık vermez. Yazı yazması yeterince keyifli. Dönütleri öyle tak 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 şeklinde bildiren bir klavye değil ama hepten membran bir klavye gibi de değil. Yalnız tuş salınımı, yani tuşa dokunduğunuzdaki hareket payı daha az olabilirdi. Fiyat segmentinden daha iyisini beklerdim. Şurada bir sürgü görüyorsunuz. Evet, kendisi webcam. Fiziksel olarak örtülü olması yazılımsal olarak kapatılmasından çok daha güvenli bence. Lakin size bakış açısı tabii ki pek hoş değil. Aşağıdan boynunuza burnunuza bakıyor. Bilek bölgesi gayet yeterli. Sol taraf ısıdan uzak, rahatsızlık vermiyor. Sağ tarafta yapıştırmanın solu, touchpad'in sağı diyebileceğim yerde ısı belirgin hissediliyor ama sonuçta çoğunlukla sol el klavyede, sağ el farede olunca müteessir olmuyorsunuz. Etiket sayısı fazla. İrili ufaklı beş tane etiket var. Makine benim olsa hepsini söker atardım. Touchpad yeterince büyük. Neredeyse klavyeye dayananlar kadar değil ama büyük. Yüzey kaygan, kontrolü de var. Günlük işler için kullanılır. İçerik üretici olarak kendisiyle pek ilgileneceğinizi sanmıyorum ama durum böyle. Parmak izi okuyucu pratik bir şey, alışkanlık yapıyor. Olmayan da arıyorsunuz bu sefer. Tekrar denettirmeden de çalışıyor. Giriş çıkışlarda üç tane U S B üç nokta iki birinci jenerasyon tip A portu, bir tane Thunderbolt dört destekli tip C portu var. Thunderbolt dört demek kırk gigabit bağlantı demek. Harici ekran kartı kutusu da bağlanır. kırk gigabitlik N V M E tabanlı harici depolama birimleri de kullanılabilir ki bu içerik üreticinin hayli işine yarar. H D M I iki nokta bir ve Mini Display bir nokta dört portu da var. H D M I üzerinden dört K yüz yirmi hertz'e kadar çıkış alabiliyorsunuz ki asıl işime gelen Full H D iki yüz kırk hertz verebilmesi. Dışarıda dört K altmış hertz ekranıyla işinizi yapın. Eve gelince oyuncu monitörünüze takın, klavye fare bağlayın, masaüstü oyuncu sistemi olsun size. R J kırk beş portunda ilginç bir detay var. iki buçuk gigabitlik bir port bu. Ben daha önce bir dizüstüde iki buçuk gigabitlik port görmemiştim. Medya sunucuma sürekli bir şeyler aldığım attığım için benim işime yarar net. U H S iki tam boy bir kart okuyucu var. Bazı üst segment hem de yine içerik üreticilere yönelik makinelerde micro S D kart yuvası olabiliyor. Böyle bir saçmalık yapmamış Gigabyte. üç buçuk milimetre jack'a gidip böyle üç yüz ohmluk kulaklıklar takmayın arkadaşlar. Amfi kullanın. Orta şeker kulaklıkları ise yeterince besler. Güç girişi sağda yukarıda, kablo açılı bir kablo, on yedi inçlik bir dizüstü sabit bir ortamda daha çok vakit geçirir diyerek aslında arkaya alınabilirmiş. on yedi inç on altıya dokuz formatında parlamaya karşı filmli, çerçeveleri ince, ekran kasa oranı yüzde seksen dokuz, dört K çözünürlükte I P S L C D bir ekran.
S R G B ve Adobe R G B'nin yüzde yüzünü, D C I P üç dediğimiz renk gamutunun yüzde seksen dokuzunu gösterebilen dört yüz yetmiş nit parlaklığıyla Display H D R dört yüz destekli, delta değeri birin altında, Pantone'dan onaylı ki Pantone'un renk düzeltme süreçlerinden geçmiş, onaylanmış ve X-Rite kalibrasyonlu bu on bitlik ekran Aero on yedi H D R'ı rakiplerinden belirgin bir şekilde ayırıyor. İçerik üretme tarafına geldiğimizde arkadaşlar, ki bu makinenin zaten işi bu, içerik üretme odaklı arkadaşlar ve son dört beş videomuzu bu makine üzerinden, e, işledim. Yaklaşık bir aydır cihaz zaten ben de performansını nasıl tepki verdiğini videolarda, projelerde biliyorum. Bizim projeler on dakikalık, on beş dakikalık projeler. Sony A X yüz ile beraber çekiyorum arkadaşlar. dört K, dört iki sıfır, sekiz bitlik, e, M P dört formatında şeyler. RAW videolar da değiller arkadaşlar. Ve Premiere Pro kullanıyorum. Ve Premiere Pro ile beraber hani özetleyeyim, e, aldığım başarım benim kaynak dosyalarımla oldukça güzel. Herhangi bir sıkıntı yok. Zaten hani projelerimiz öyle çok ağır projeler değil belki ama işleme sürecinde herhangi bir anlık durmayla, duraksamayla karşılaşmıyorsunuz. Yani böyle karşısına geçip beklemiyorsunuz arkadaşlar. Ölçeklemeyi de düşürmeden ön izleme alabiliyorsunuz herhangi bir L U T işlemi sonrasında. Ama tabii ki şu merak ediliyor. Yani biz bu makine mi acaba Apple'ın M bir Yongas'ını mı alsak, işte MacBook tarafına mı geçsek? Şimdi bir defa MacBook tarafında böyle bir ekran yok. O tarafı bir defa anlatmış olalım. Yani orada noktayı koyalım aslında ama tabii ki Yonga ile kıyaslamasını merak ediyorsunuz. Ben Mac Mini M bir videomda zaten bu konudan bahsetmiştim. M bir Yonga'sı enerji verimliliğiyle, yani tükettiği enerjiye kıyasla ortaya çıkardığı performansla öne çıkan bir makine. Yoksa erişilemez, erişilemez bir performans sunmuyor ki M bir. Onu videosunda anlatmıştım. Orada daha detaylı görebilirsiniz arkadaşlar ama burada kıyaslamasını yaptım. Yine bu kameradan aldığım görüntüleri, yani dört K elli megabit dört iki sıfır sekiz bitlik on dakikalık arkadaşlar bir projeyi ele aldım. Birkaç katman var, L U T ayarları uygulanmış. Bu makinede donanımsal hızlandırma ile beraber R T X üç bin yetmişin gücünden faydalanarak yani arkadaşlar yaklaşık iki buçuk dakikada on dakikalık videonun çıktısını alabiliyorsunuz. Maksimum derinlik ve kaliteyi açtığınızda otuz saniye civarı ekliyor üzerine, işte iki dakika elli saniye civarları. Sonrasında da C B R yani Constant Bitrate açtığınızda işlemciyle beraber, sadece işlemciyle beraber işlediğiniz zaman ki hareketli sahnelerde V B R yeterli gelmeyebiliyor, yeterince bitrate vermeyebiliyor arkadaşlar. Böyle yaptığınızda da, ki benim genelde kullandığım ayar C B R'dır arkadaşlar, on dakika on bir dakika civarında bir çıktı süresi veriyor. Mac Mini üzerindeki M bir ile karşılaştırdım arkadaşlar. MacBook Air veya Pro'm yok maalesef. Onunla karşılaştırdığımda ortaya çıkan sonuç şu: V B R'la yani donanımsal hızlandırma ile beraber işlediğimde arkadaşlar bu videoyu aynı çıktı ayarlarıyla beraber yaklaşık beş dakika sürdü. Ve işte maksimum derinlik ve kaliteyi açınca çok bir şey değişmedi açıkçası çıktı süresinde. C B R'a geçtiğimde yani Constant Bitrate ile sadece işlemci ile beraber bu videoyu işlediğimde ise arkadaşlar yirmi dakika civarında bir çıktı süresiyle karşılaştım. Yani aslında arada neredeyse iki katı bir performans farkı var. Evet, M bir çok sessiz. Makineden hiçbir ses duymuyorum. Evet, M bir ısınmıyor. Hatta M birli bir dizüstü arkadaşlar Gün içerisinde on beş saate kadar kullanım süresi verebiliyor mu? Verebiliyor. Enerji verimliliği çok yüksek mi? Evet, çok yüksek. Bir rakibi var mı şu an? Şu an bir rakibi yok ama performansı erişilmeyecek bir performans değil Premiere Pro'da. Final Cut'ta olaylar değişiyor gerçi. Orası bambaşka bir dünya haline geliyor ama Premiere Pro'da çok fark etmiyor. Ha nedir? Bu makine üzerinde benim bu kameradan aldığım görüntülerle iş yapmayacaksınız tahminen. İyi kameralar kullanıyor olacaksınız. Canon R beş mesela, işte sekiz K video çektiniz, onu işliyorsunuz. Veyahut, e, RED kameralarla beraber çıktı almışsınız, onları işliyorsunuz. Ama sıkıştırma oranı diyelim ki çok yüksek değil. Dolayısıyla arkadaşlar proxy almanız gerekebilir. Rakibi bir diğer cihazda da karşılaşabileceğiniz bir durum arkadaşlar. Bu RED kameralardan çıkan görüntüleri işlemek öyle, e, her yiğidin harcı değil. Gerçekten zor. Ama nedir? E, yani sıkıntı yaşamıyorsunuz. Karşınıza bir sıkıntı koymuyor. Yine böyle başına geçip beklediğiniz bir an olmuyor ve orada alacağınız ham görüntüyü işlerken böyle bir panelle karşı karşıya olmak tabii ki çok büyük bir rahatlık. Müşteriye ulaşacak veya izleyiciye ulaşacak görüntünün ön izlemesini, yani nihai görüntüyü, e, tam anlamıyla alabileceğiniz bir panel. O RAW görüntüleri hak eden ve hak ettiği şekilde gösterebilecek bir panelle beraber geliyor bu makine. İçerik üretmek bir yere kadar. Dizi film izlerken yüzde altmış yüzde yetmiş parlaklığın üstüne çıkmadım. yüzde yüz kapalı ortamda bayağı yorucu ama nedir? Dışarıda ekranı görünür kılıyor. Renkler canlı, Aero on beş K C'deki O L E D gibi değil ama gayet canlı, yine bir şeyler izlemek için gayet keyifli. Siyahlarda yüzde yetmişten sonra arkadan ışık vurduğu belli oluyor ki dört yüz yetmiş nit bir ekran için gayet normal. Çoğu dizüstü ekranı üç yüz nit sularında geziyor biliyorsunuz. Control Center üzerinden de bir iki hamlede Pantone moduna ve diğer renk profillerine de geçiş yapabiliyorsunuz. Kalbinde on birinci nesil on nanometre mimarili Intel i yedi on bir bin sekiz yüz H var. sekiz çekirdekli ve on altı izlekli işlemci tek çekirdek için dört nokta altı gigahertz'e kadar çıkabiliyor. G P U tarafında ise sekiz nanometre G A yüz dört yongalı R T X üç bin yetmiş var. Samsung üretimi sekiz gigabayt G D D R altı bellekli Boost ile bin iki yüz doksan megahertz denmiş. Bu yüz beş wattlık versiyon. seksen watt ile yüz otuz watt arası farklı versiyonları var. Ray Tracing var, destekleyen oyunlarda daha sinematik bir görünüm elde edilebiliyor. D L S S var, aynı çözünürlük için daha az piksel işleyip yapay zeka desteğiyle en nihayetinde aldığınız kare saniye artıyor. Resizable Bar varsayılan olarak açık ve bu sayede C P U, G P U'nun tüm belleğine erişebiliyor. Bu da ekstra performans getiriyor size. Ray Tracing ve D L S S gibi destek şartı aranan bir şey değil ama her oyunda da belirgin bir artısı olmayabiliyor.
İşin oyun tarafına geldiğimizde diyeceksiniz ki arkadaş bu içerik üretme makinesi oyun tarafı nereden çıktı? Ya içerisindeki donanımlar buna müsait arkadaşlar. Dolayısıyla testlerimi yaptım. Triple A diyebileceğiniz birkaç tane çok ağır oyun haricinde arkadaşlar Full H D'de altmış kare saniyenin hali üzerinde kalabiliyor. iki K'da da güzel başarım gösteriyor özellikle rekabetçi oyunlarda. E nedir? Yani bu makineye bir klavye, mouse, monitör bağlayın arkadaşlar. Bir kasa olarak da kullanın. Çünkü nedir? Hani üzerindeki ekran altmış hertz ekran bir defa. İkincisi de şu, piksel tepki süresi yüksek. Yani harekete bağlı durumlarda bulanıklılık görüyorsunuz. E diyeceksiniz ki binlerce liralık makine neden bulanıklılık oluyor ekranda? Arkadaşlar bu içerik üretme makinesi. Yani amaç piksel tepki süresini iyice kısaltıp, e, çok hareket anında iyi bir görüntü sunmak değil. En keskin, en doğru renkleri sunmak bu panelin amacı. Gidip Aero serisi arkadaşlar oyuncu dizüstülerine de bakabilirsiniz. Onlar da çok iyi piksel tepki süresi mesela. Ama bunun işi o değil. Lakin içindeki donanımlar buna müsait. O yüzden oyun testlerini yaptım. Bir oyun sistemi haline de getirilebilir harici bir ekranla beraber. iki çarpı on altı gigabayt şeklinde bir RAM kiti var. Slotlar üç bin iki yüz megahertz'e kadar destekli. Mesele içerik üretmekse Windows'lu makinelerde üretilen içeriğe göre tabii ki on altı gigabaytın yeterli gelmediği durumlar oluyor. altmış dört gigabayta kadar yükseltilebilir. bir terabaytlık N V M E bir S S D var ama P C I Express dört sıfır standardında. Dördüncü jenerasyon yani. Fiyat segmentinde dizüstülerin içinde de görüyoruz artık. Okuma için beş gigabayt bölü saniye, yazma için iki gigabayt bölü saniye civarı. Termal tarafta da benim testlerimde en fazla elli dereceyi gördü. Boşta bir slot var, ona da üçüncü jenerasyon bir N V M E S S D takılabiliyor, takılmalı. Termal başarım. Güç modunu dengeli şeklinde ayarlarsanız internette surf, doküman düzenleme, müzik, YouTube'da video izleme böyle kullanımlarda sessiz kalabiliyor aslında ama bunların bir tık üstü bir işte hemen devreye giriyor fanlar ve çıkardıkları gürültü yüksek frekanslı bir gürültü yorabilir. Altının yarısından fazlası, sağı solu, arkası, her yeri havalandırma ızgarası, yetmiş bir bıçaklı iki fan ve beş soğutma borulu WindForce Infinity adlı bir soğutma kurulumu var. Gigabyte C P U ve G P U güç dağılımı için gerçekten iyi çalışan Microsoft Azure A I tabanlı bir yapay zeka sistemi hazırlamış. Oyuna giriyorum, oyun moduna kendi geçiyor, güç oranlamasını yapıyor. Premiere Pro açıyorum, hemen üretkenlik moduna kendi giriyor. İşlemciye daha çok kaynak ayırıyor. İnternette surf yapıyorum, buna göre ayrı bir profil ayarlıyor hemen. üç D Mark'ta mesela kreatör yani üretkenlik modunda C P U daha iyi skor alıyor. Gaming modunda G P U daha iyi skor alıyor. Turbo Fan modunu açarsanız C P U yine kreatör modunun iki yüz puan gerisinde ama G P U yedi yüz puan daha iyi skor alıyor.
Lakin mesele şu, turbo modunda çıkardığı gürültü başında durulabilecek bir gürültü değil. Render alırken turbo modunu açar, başından ayrılırsınız. Genel olarak ilk defa Windows tarafında bir yapay zekanın bu kadar aktif güç kontrolü yaptığını gördüm ve Gigabyte'ın hanesine kocaman bir artı yazdım. C P U ve G P U aynı anda stres testinde işlemcide tüm çekirdekler iki nokta altı gigahertz ve yetmiş derece sularında çalışıyor. G P U'da maksimum yetmiş üç dereceye çıkmış. Özellikle işlemcinin hızı konusunda oldukça belki de fazla temkinli davranmış Gigabyte. doksan dokuz watt bölü saatlik bir batarya ile geliyor arkadaşlar ve uçak seyahatlerindeki zaten üst limit o. doksan dokuz watt bölü saatin üzerine çıkamıyorsunuz, yoksa makineyi içeri alamıyorsunuz. Böyle bir durum var. Testlerimi yaptım arkadaşlar. yüzde elli yüzde altmış civarı parlaklıkla beraber internette surf yaptım. Spotify'da gezdim, işte belge doküman düzenledim. E yani bir yandan müzik açık, bir yandan işimi yapıyorum ama günlük işler bunlar, ağır şeyler değil. Böyle bir kullanımda dahi yaklaşık iki buçuk saat arkadaşlar kullanım süresi alıyorsunuz. Yani bu ne demek oluyor? Adaptörsüz dışarı çıkmıyorsunuz. Ve şöyle bir şey söz konusu. Şimdi on yedi inçlik ekranda dört K çözünürlük ne kadar gerekli? İçerik üretici gözünden bakarsak gerek olduğu durumlar olabilir. Ona bir şey demiyorum. Lakin tabii ki dört K çözünürlük Full H D'ye göre ekstra bir yük bindiriyor. yüzde otuz civarı fark ediyor arkadaşlar Full H D'yi aldığınızda. yüzde otuz civarı daha fazla ekran süresi alabiliyorsunuz. Yani sıkıştığınız bir durumda adaptör yanınızda değilse Full H D'ye çekerek birazcık daha kullanım süresi elde edebilirsiniz. Ama özet şu: adaptör olmadan dışarı çıkmıyorsunuz. iki çarpı iki watt D T S X Ultra destekli hoparlör kurulumu genel olarak üzücü. Bir içerik üretici olarak üstünde ne olursa olsun siz kendi referans kulaklıklarınızı, hoparlörlerinizi kullanacaksınız belki ama bu bütçede insan maksimum sesi iyi olsa da daha güçlü, daha tok ve çözünürlüğü daha yüksek bir ses bekliyor. Bu şekilde giriş orta segment bir dizüstünün sesini verdiğini söyleyebilirim. sekiz yüz iki on bir A X yani Wi-Fi altı destekli, menzilinde bir sorun yok. Dışarıdan bakınca çok iyi. Bluetooth beş nokta iki destekli, ben Bluetooth beş sıfır destekli Sony W H bin X M dört ile kullandım mesela. Kurgu tarafında özellikle belirgin bir gecikme oluşmadı. İçerik üretirken sorunsuz bir şekilde kullandım. Gigabyte Aero on yedi H D R. Arkadaşlar bu videonun çekildiği tarih itibarıyla otuz beş bin lira civarı bir fiyat etiketine sahip. Güncel fiyatını mutlaka videoyu izledikten sonra siz kendiniz bakın. Şimdi şöyle bir şey var. Ryzen dokuz işlemcili, R T X üç bin seksenli, üç yüz hertz ekranlı bu fiyata oyuncu dizüstüsü bulabiliyorsunuz. Ama bu fiyata içerik üretme odaklı olarak böyle panele sahip bir makine bulmanız gerçekten zor. Hani bir elin parmakları kadar bile diyemeyeceğiniz kadar az sayıda cihaz var Türkiye'de bu spek-, spesifikasyonlarda ekran anlamında. Dolayısıyla cihazın amacı belli. İçerik üretmek. Oyun tarafı kesinlikle iki-, ikinci planda. Yani şöyle bir kullanım senaryonuz varsa, diyelim ki stüdyoda, ofiste bu makineyle beraber işinizi yapıyorsunuz. Sonrasında arta kalan vakitlerde evinizde klavyenizi, farenizi, mo-, monitörünüzü bağlıyorsunuz ve hani bu kalan zamanlarda oyun oynuyorsunuz ama o sırada da güçlü bir aslında sisteme ihtiyacım var diyorsanız arkadaşlar, Gigabyte Aero on yedi H D R bu iki senaryoda da gerçekten Güzel başarım gösteren bir makine. Ama tabii ki şunu diyebilirsiniz. Zaten cihaz otuz beş bin T L civarı. Hani bunu vermesi gerekiyordu. Evet, doğru. Yani bunu zaten vermesi gerekiyordu. Beklentiyi karşılayan bir makine dolayısıyla. Tercih listenizde arkadaşlar bulunabilir böyle bir kullanım senaryosuyla beraber kullanmayı planlıyorsanız. Böylelikle bir inceleme videomuzun daha sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. Ürün ve inceleme videosu hakkındaki yorumlarınızı yorumlar kısmında mutlaka bekliyor olacağım. Benim değinmediğim lakin sizin merak ettiğiniz bir şey olursa lütfen yorumlar kısmında belirtin. Ben oradan arkadaşlar cevaplıyor olurum. Aynı zamanda bana Instagram hesabım üzerinden erişebilirsiniz. İstediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Ben vaktim olduğunca sorularınızı cevaplayacağım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.